Merhaba arkadaşlar, Multiplayer T R'nin bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Mert. Sizle Cube World oynayacağız. Ee, Cube World çok güzel bir oyun. Ben çok severim kendisini. Şimdi e, ilk olarak bir karakter yaratmamız lazım. Ben direkt girdim karakter yaratmaya. Ee, tipini de şöyle görelim ki güzel bir karakter yaratabilelim. Orc, Goblin, Lizard, Undead, Frogman, Human. İskelet yapalım. Hani kemik. Ee, ne yapsak ya abi? Roach olsun. Roach. Evet. Ölümsüz bir Roach. Yüz, kırmızı gözler. Tehlike saçsın etrafa. İskeletiz ama saçımız var. Bu nasıl saç lan? Böyle saç mı olur? Ne? Dedeme benzedik böyle de. Hah, böyle güzel.
Yeşil.
Yeşil.
Daha şekilli.
Kırmızı bence daha güzel. Yanımda Semih var. Arkadan bana destek sağlıyor. İsmi. Evet, ismi çok önemli. İsmini ne yapsak? İsmi ne olsun?
Ölümsüz ne demekti lan İngilizce'de?
Undead. Zaten klasımız, reisimiz o.
Dead Undead.
Dead Undead. Ölü. Ya git ya. Türkçe bir şey koyak. Hmm. Hüso. Evet, Hüso'yuz biz. Ay, connect server diyorum. Püh. Dur, yeni yer açalım. Seed'imiz on iki on iki. Niye on iki on iki? Ben de bilmiyorum. on iki on iki çünkü ben canım öyle istiyor. Ee, ismi Video. Bak V D oldu. Çaktırmayın. Evet, başlıyoruz. Güzel. F P S güzel. Ee, kuş sesleri de çok güzel oyunun. Ben kuş seslerini çok sevdim oyunun. Evet, başladık. Lands of Angar. Yalnız ben bu silahla değil. Ee, bu silah, bununla başlayacağım. Çok güzel efektlerimiz var ama e, Options'tan sesleri biraz kısacağım. Evet, böyle daha güzelime geldi. Güzelciğime geldi. Ee, bir dakika, şimdi şehir nerede? Ha, şuraya doğru gideceğiz. Evet, şöyle. Bunu kesebilir miyiz? Yok, bu beni e, çok kötü şeyler yapar. Ben hiç karışmadan şöyle epik tırna-, tırmanma yeteneklerimizle şuraya çıkayım. Bak ne güzel tırmanıyorsun. Helal olsun sana Hüso ya. Vallahi. Şunları da toplayalım şimdi. Bunlar önemli. Bunlarla iksir yapacağız.
Ya Cube World'u de hiç bilmiyorum. Çok az biliyorum aslında. Hiç demeyeyim de öyle yalan olur hiç. Azıcık böyle bir klaslar hakkında bilgim var. Şuradan skill'ler hakkında bir şeyler biliyorum. Tabii ki de ninja olacağım. Ben ninjaları severim de learn demedik. A- Allahu Ekber. Lan sen kimsin ya? Hocam bak sen uçuyorsun ama hack var. Bak ninja'yı seçmedik ya. Bak. Güzel. Çok hoş. Şimdi ninja'yı seçelim.
Enerjin niye azaldı?
Enerji bu oyunda öyle. Oğlum bak. Ha bak. Şu şey bize vuruş gücümüzü arttırıyor. Yani etrafta mor şeyler çıktı ya. O nasıl kazanıyoruz? Eğer Ninja'yı seçerseniz, oh çok güzel item düştü. Eğer arkadaşlar Ninja'yı seçerseniz e, ve e, farenin orta tuşuna bastığınızda şöyle bir hareket yapıyor ve stamina gidiyor. Tırmanmada zıplayıp C T R L ile oraya tuttuğunuzda tırmanıyor. Neyse. Şimdi o hareketi yaptığınızda adamın vuruşundan kaçarsanız, ki o beni eller, e, kaçarsanız e, sizin etrafınızda mor şeyler çıkıyor. Ve bu mor şeyler e, kritik gibi bir şey atmanızı sağlıyor. Bu Ninja'nın özelliği. E, eğer Rogue, Rogue açıp da Assassin'i seçerseniz e, adama sağ tuşla, yani şu yeteneğimiz var yani, onunla vurduğunuzda görünmez olursunuz bir süreliğine ve bununla, bu az önce topladığım şeyin adı ginseng'ti. Bununla çorba yapıyoruz. E, yemeklerde işte osurduğumuzda canımızı yükseltiyor ama e, ginseng'den çorba yapmak için <coughs> çok özür diliyorum. Ginseng'den çorba yapmak için e, tabii ki de campfire'a ihtiyacımız var ki campfire'da sağda solda öyle rastgele bulunan bir şey. Ve şu e, her klasın üç tane silah var. O silahla işte bir şeyler buluyorsunuz ki bu ne? Allahu Ekber. Adamın kafasına uçtum. Evet bakın gördüğünüz üzere kaçtım adamdan. Çok güzel dayak atıyorum şu an. Ve üstünden çok güzel bir warrior silahı çıktı. Ben bunu satarım. Neyse. Ve bunlar pumpkin. Ben daha pumpkin'in ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama çok güzel paraya satılıyorlar markette. Bir tek bunu biliyorum. Hemen şunları toplayalım. Neyse boş verin. Ha, şurada ananaslarımız var. Pineapple'larımız. Ee, bunları doğrayınca işte e, pineapple slice diye bir şey veriyor bize. Bu pineapple slice nedir? Pineapple slice bize e, artı yüz H P veriyor yediğimizde. Ve çantamızda en fazla elli tane toplayabiliyoruz bu şeylerden. Kaç tane olmuş bakalım.
Korkuluğu boşuna koymuşlar. Biz hepsini topladık.
Yok, korkuluk öyle bir işlev yok. Evet. Heh. Bakın şimdi. Heh. Şuradan yeme... Ulan! Şuradan yemeğe giriyorsunuz ve ginseng soup yapabiliriz ama Requires campfire diyor. Burada pineapple'lardan göremiyorsunuz. Şimdi pineapple slice için ananasınız, ananasınız varsa girip şuraya basılı tutuyorsunuz ve ne kadar yapacaksınız yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere yaptım. Ee, pineapple slice'larımı yiyeyim. Ha, böyle seçilmiyor. Giriyorsunuz. Buradan yapıp bakın tablo şu menüyü açıyorsunuz. Sonra seçip bir daha taba bastığınızda okey pineapple. Ve şurada nasıl göstereyim? Gördüğünüz üzere şurada Q var. Q'ya bastığınızda oturup çok güzel bir kafa sallama eşliğinde yiyor. Ve iki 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 H P dolduruyor gördüğünüz üzere. Ee, farkı ne? E, potion'ı koşarken de yapabilirsiniz ama bununla koşarken tabii ki de yiyemezsiniz pineapple slice. Evet arkadaşlar, e, videoyu burada bit- bitiriyorum. Şehrimize vardık. E, başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.